Merhabalar. Bugün Berlin Sydney hattını kurduk. Hasan Bey, merhabalar Sydney'e.
Merhabalar, iyi yayınlar sizler ve bizler adına. Umarım güzel bir başlangıç olur.
Evet.
İyi yayınlar diliyorum.
Gördüğünüz gibi sabah saat burada 9'u 15 geçiyor. 9 çeyrek. Sıcaklık şükür sıfırın üstünde 1 derece. Ben terasta oturdum, oturabiliyorum henüz. Orada da Hasan Bey gayet güzel kahvesini yudumluyor. Bir ormanda mı? Neredesiniz Hasan Bey? Terasta mısınız?
Evet, burada Sydney'de bir şey var tabii. Devlet çok önceleri inşa etmiş. Şehre yakın yerlerde ormanlık araziler ve arazilerde kullanabileceğiniz, ailelerin gelip ziyaret edebileceği, bir nefes alabileceği alanlar var. Rezervler diyorlar. O alanların birisindeyim, evet.
Hava sıcaklığı kaç derece civarı? İyi gözüküyorsunuz.
Yani normalde burada bir değişiklik oldu. Dün soğuktu, ondan önceki gün soğuktu. Fakat yaza biz girdik tabii ki. Bu değişikliklere rağmen yaz başladı. Şu an 30 derece civarında.
30. Ben de
Ve akşam saat 19.16 sizin tabirinizle.
evet, gün kaçta batıyor?
Evet.
Batmak üzere mi? Nasıl? Burada gün yeni doğdu sayılır.
Yani bir saatimiz kaldı günün batmasına. Bir saat sonra burada gün batımı.
Bizde de bir saat kadar oldu gün doğalı. Evet, günün batacağı yerden doğduğu yer. Hasan Bey, biraz bize şu içinde bulunduğumuz pandemi gündeminden bahsetseniz.
Şu an bir kıtadan bahsediyoruz tabii. Kıta ülkesi denilen de bir yerden bahsediyoruz. 25 milyonluk tam ulaşmış olmasa da 25 milyon diyebileceğimiz bir nüfustan bahsediyoruz. Ve ben şu an Sydney'deyim. Burada başından beri buranın Covid'le mücadelesi Mart ayından itibaren başladı. Mart'ın başından itibaren Covid'le mücadele direkt federal hükümetin açıklamasıyla birlikte devreye sokuldu ve çok restriction dedikleri bazı önlemler. Bu önlemler çerçevesinde de işte eğlence yerler olsun, lokantalar olsun, halkın çok sıklıkla kullandığı, Avustralyalıların da genellikle çok fazla tercih ettiği, çok kalabalık olan bölgelerde bazı önlemler Mart ayından itibaren başladı. Bizim bulunduğumuz Sydney'de yaklaşık 7,5 milyon kişinin yaşadığı bir yer. Mart ayından itibaren başlayan bu Covid ile alakalı özellikle güvenlik önlemleri ve halk için alınan tedbirler, bunlar yaklaşık 2 veya 3 ay kadar sürdü. 2 ve 3 ay kadar sonra kontrolleri ellerine aldıklarını düşündükleri zamandan itibaren de güvenlik önlemleri biraz daha gevşetildi. Ta bu zamana kadar. Biz bir 10 gün önce de bir arkadaşla bir program yaptığımızda o zamana kadar aslında hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey yoktu derken sadece yer yer Avustralya çapında alıyorduk o rakamları. Ama o programı yaptıktan bir gün sonra çok böyle özgüvenle yaptığımız bir programdı tabiri caizse. Bir gün sonra Sydney'de tabii Covid patlaması oldu. Bir yerde 30, bir yerde işte ertesi gün tekrar o rakamlar çerçevesinde bir Covid artışı oldu. Dünya çapında şu an 80 milyonu bugün itibariyle geçti Enver Bey.
Çünkü burada
Avustralya'da bu rakam 28.296 ve toplam ölen sayısı 800 küsürü Melbourne, Victoria eyaletine ait olmak üzere. Benim bulunduğum New South Wales Yeni Güney Galler eyaletinde de 53 kadar ölüm oldu. Son devletin alması gerekli olan önlemlerin neticesinde ne türlü gelişmeler olduğunu da ölümleri sayarken de bu ayrıntıyı muhakkak vermem gerekiyor. Son yaklaşık 2,5 aydır 3 ölü var Avustralya çapında ve Sydney'deki bulaşma neticesi ölüm oranı çok çok düşük diyebiliriz Enver Bey.
yani ölüm sayısı yani az da olsa tabii ama Almanya ile karşılaştırdığımız zaman çok çok iyi noktada. Almanya'da şu an günlük vaka sayısı 30 bini geçti. Ölü sayıları da yine o 30, toplamda 30 bini buldu.
Evet.
Geçmek üzere maalesef. Oradaki önlemler anlaşılan daha etkili olmuş.
Evet, baştan beri buranın federal hükümeti ve Avustralya Devleti burada bir dizi önlemler aldı ve bunu ciddi takip etti. Arkasında durdu. İlk önce okullarda uzaktan eğitimi tabii başlattı. Fakat bunu zorunlu hale getirmedi. İsteyen velilere, çalışması dışarıda zorunlu olan velilere çocuklarını okullara gönderebileceğini tekrar tekrar hatırlattı. Ve dediğim gibi kalabalık toplanılan yerler, düğün gibi, restoran gibi, cimler gibi biraz salgının da yayılmasını önlemiş oldu. İşin açıkçası bu. Tabii ekonomi bundan da etkilendi mi? Başta sıkı etkilendi. Fakat Avustralya ilk başta bir 66 milyar dolarlık bir teşvik paketini, geçtiğimiz aylarda da 84 milyar dolarlık ikinci teşvik paketini şu an önümüzdeki yeni finans döneminde, yeni yıla kadar bu ikinci teşvik paketini de sürmüş oldu. Ne yapmış oldu? Teşvik olarak insanlar böyle bir sosyal ve ekonomik krize girmesin diye geçen senelerde sadece vatandaşlarına senede iki defa 750 dolar yardımda bulundu ve belirttiği tarihlerde de hatta kısa mesajlarla da hatırlatacak şekilde hesaplarına yattı. Bunun yanında vergiye tabi, daha önce vergi verdiği sabit olan ve bununla ilgili de sicili temiz olan işletmelere haftalık veya 2 haftalık, burada fortnight dedikleri bir şey var. Bir şekilde onların da hesaplarına şimdi yeni dönem bu 1500 dolar olacak. 2 haftada bir 1500 dolar, yani günlük yaklaşık 100 dolar civarı bir teşvikte bulunuyor. Ayrıca büyük işletmelere de bunun dışındaki yardımları da devam ediyor. 2 hafta önceki yaptığımız programdan hemen sonra bizim Yeni Güney Galler'de bazı virüs şeylerinin artışından dolayı yeni yine önlemler alındı. Daha önce şöyle bir şey olmuştu. Sydney'in dışında bir virüs yayılması olduğundan Sydney tamamen dışarıya boardlarını, yani bütün sınırlarını kapatmıştı. Şimdi tam tersi oldu. Diğer yerlerde çok azalmıştı. Sydney'de birden bir patlama oldu. Patlama da dediğim şu, buranın kuzey sahilleri de dediğimiz Northern Beach civarlarında Amerika'dan, yani böyle de bir nokta nokta tespitleri var. Nasıl geldiğini, nasıl ettiğini, nerede bulaştığını, kimden bulaştığını, yani açıktan medyada kimden bulaştığını söylemeseler de Northern Beach dediğimiz kuzey sahilleri buraya işte Bazı kişilerde virüslerin o da diyorlar ki Amerika'daki bir Avustralya vatandaşının buraya geri dönmesinden dolayı tabii testi daha sonra pozitif çıktığından o sebeple yayılma başladı diye şey yapıyorlar. Hemen önlemleri alıyorlar. Burada da tabii yılbaşına yaklaştığımız için burada yılbaşı çok önemli bir şey. Sadece yılbaşının Opera House ve Harbour Bridge civarı devlete katkısı veya ekonomiye katkısı 200 milyon dolar yaklaşık bir gecenin. Ama bunun dışındaki etkileri ve turizm vesaire ve etkileşimler ve satışlar bilmem ne, o çok daha büyük bir şey var, getirisi var. Onun için şu an Başbakanın da tabiriyle, buranın New South Wales'in Başbakanının tabiriyle mütevazi bazı önlemler alındı. Bu mütevazi bazı önlemler çerçevesinde işte şu an itibariyle evlere 10 kişi alabilirsiniz veya o bulaştığı tespit edilen bölgelerde eve 5 kişilik, 10 kişilik bazı restriction'lar var, bazı önlemler var. O şekilde kontrol etmeye çalışıyorlar.
Hasan Bey, biz bu Berlin Sydney hattını zaman zaman kuracağız böyle. Bir dahaki sene ben de orada olacağım herhalde. Yani imrendim. Hem sağlık ortamı güzel hem de böyle bir parkta durabiliyorsunuz. Ben şu an bayağı bir üşüdüm. Dünyanın böyle bir güzelliği var.
Yani sizi fazla üşütmeyelim.
Bir yerde kışken bir yerde yaz. Biz zaman zaman buluşacağız dediğim gibi.
Evet.
Söyleyeceğiniz başka bir şey varsa alalım.
Teşekkür ediyorum yayını aldığınız için. Ben de ümit ediyorum bu şeylerimiz devam eder. Burada bir ekip kurmaya çalışıyoruz bununla ilgili. Gönüllü bir ekibimiz var. Fakat izleyicilere buradan özellikle Avustralya'nın Covid yönetimiyle ilgili madem bu konuyu açtık, şunu söylemeden edemeyeceğim. Ülkenin federal hükümetinin özellikle şeffaf olması, bu en çok dikkat çeken şeylerden birisi. Şeffaf olması. Yani nerede bir Covid hadisesi varsa, nerede bir ölüm haberi varsa, nerede bir işte bir eğlence merkezinde bir bulaştığı tespit edilen bir olay varsa o olayı hemen haber yapıyorlar. Hatta geçenlerde benim şey dikkatimi çekti. Kanalizasyon suyundan Covid'i buldular. Burada bütün kanalizasyon suları şu an test ediliyor ve kanalizasyon suyundan Covid virüsü çıktı. O kanalizasyon hattını kullanan bütün evlere haber gitti. Kısa mesajlar gitti ve haberlerde yayınlandı. Şu an şu son 2 haftadır mesela özellikle bu haberler sonrası çok büyük kilometrelerce uzunluğunda Covid testi gönüllü insanların gittiği Covid testi kuyrukları oluştu. Arabalar. İnsanlar gönüllü olarak gidiyor. Kimdeyse tespit edilsin, o izole edilsin falan diye. Şu son 2 haftadır alınan önlemlere biraz baktım. Mesela elimde bazı listeler var şu şekilde. Bunları print yapmaya çalıştım. Şu şekilde. Bir bölgenin ismi veriliyor. O bölgenin içindeki spesifik alan ismi veriliyor ve spesifik alan içerisindeki adresin tam şekli veriliyor. Ardından hangi tarih ve hangi saat aralığı. Mesela size bir tane örnek vereyim. Kings Park civarında böyle bir şey görülmüş. Nerede görülmüş? Anytime Fitness Kings Park'ta görülmüş. Yani bir gym'de görülmüş. Peki adresi ne? Adresi falanca. Peki hangi tarih?
18 Aralık Cuma günü saat 9:30 sabah 11:45 öğlen arası bu saatlerde kim gitmişse bunun acilen Covid testi yapması, belirtileri görülüyorsa acilen kendini izole etmesi, eve kapatması isteniyor. Hatta bunun dışında bazı adresler var. Çok uzatmak istemem. Şu şekilde bazı adresler var yine. Burada ise kim buralara bu saatler aralığında bu adrese uğramışsa o Covid belirtisi gözükmese dahi kendini karantinaya almakla çok sıklıkla riayet ediyor. Genellikle bu konuda bilinçliler. Ama burada çok gariptir. Şu an vatandaşlar da burada. Neredeyse kimse yani bunu dikkatli kullanmaya çalışıyor. Maske kullanmıyor abi.
Aa,
Maske kullanmıyor. Yani tabii tren gibi yerlerde veya buna benzer yerlerde devlet bunu teşvik ediyor. Ama zorunlu kıldığı, takmazsanız ceza yediğiniz bir yerin olduğunu bilmiyorum. İlk başta bu fitness merkezlerine girerken muhakkak istiyorlardı. Takın falan diyorlardı. Ama bu eyalet için söylüyorum. Yoksa Victoria eyaleti için ki en büyük virüs kaybı maalesef virüse bağlı kayıplar, insan kaybı maalesef Victoria eyaletinde, yani Melbourne'ın olduğu Victoria eyaletinden oldu. Bu da yaklaşık 4 ay önce, 5 ay önce bir patlama oldu orada. 800'den fazla insan vefat etti. Ve orada ciddi bir şekilde bu maske kullanıldı. Ama bizim bulunduğumuz eyalette bu maske işi henüz değil. Bunun, yani maskeden daha önemli olan halkın bilinçli olması, devletin şeffaf olması.
evet.
Evet, devletin şeffaf, halkın bilinçli, sosyal mesafelere uyma ve sürekli bu haberleri takip etme.
Kavramlar bunlar.
İşin açıkçası burada en önemli şeylerden birisi de bu yani. Birim birim, bölge bölge bunlar muhakkak denetleniyor, haber ediliyor. Eğer siz o bölgenin içerisindeyseniz telefonunuza bir notification'ınız açık olması gerekiyor. Devletin bir tane uygulaması var. Yani bu iş için çıkardığı bir uygulama değil. Genel bir uygulama. Service New South Wales diye. Onun içerisinde bir notification sizin o bölgede COVID'in görüldüğünü, mümkünse eğer belirtileriniz varsa gitmeniz gerektiği, eğer sıcak bölge ilan edilmiş bir yerdeyseniz belirtileri görülmese de acilen hızlıca bir COVID testi yaptırmanız teşvik ediliyor. Bu noktada bilinçli olduğunu söyleyebiliriz. Bir panik havası yok ama halk bilinçli, devletin de şeffaf olması biraz da bu işlerin yürümesinde en temel etkenlerden birisi gibi gözüküyor.
Kavramların olmadığı yerlere örnek olması dileğimiz de.
Yani hatta dedim ya başta buranın başbakanı konuşurken mütevazi önlemler gibi bir şey. Yani Türkçe öyle çevriliyor. Mütevazi önlemler. Yani paniklemeyin. Çünkü yılbaşına geliyoruz burada. Yani panikleyip böyle kendinizi her şeyden de çekmeyin. Mütevazi önlemler alıyoruz. Lütfen siz en azından bu mütevazi önlemlere şey yapın, uyun.
Bu işi tatlılıkla halledelim. Yani tabiri yerindeyse eğer tatlılıkla halledelim demek gibi bir şey oldu.
Tatlılıklar.
Her günde yeni yeni şeylerini başbakan burada yeni önlemleri medyadan açıklıyor. Mesela bugün 9 yeni pozitif test olduğu görüldü. Yani bu bölgede olduğu hemen haberlerde hangi bölgelerde var. İlk defa da tabii şöyle bir şey yaptılar. O bölgeyi diğer bölgelerden ayırdılar. Bazı işte köprüler var bildiğim kadarıyla. Evlerden çıkmaları istenmiyor. Ama buna rağmen ben medyada tabii bugün oradaki kıyı yani sahillerin dolu olduğunu gördük. O da ayrı bir haber konusu olmuş. Yani biraz bu rahatlık var ama bilinçli olmaya çalışıyorlar, gayret ediyorlar yani.
Teşekkür ediyorum Hasan Bey. Yılbaşından sonra veya yılbaşında tekrar buluşmak üzere diyelim.
Teşekkür ederiz. Siz de kendinize çok iyi bakın.
Size
Aman orada kış başladı.
evet. Peki.
Evet, evet.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. İyi akşamlar size.
Sağlıkla kalın.
Sağ olun.